Efendim merhabalar. Katsan Gıda'nın katkılarıyla hazırladığımız Mutfak Sanatı programımıza hoş geldiniz. Ben Demet Atakan. Şimdi bugün sizinle çok şeker ama çok şeker bir maymuncuk yapacağız. Hem çok basit hem de kolay, evde de yapımı çok rahat. Herhangi bir malzemeye, çok fazla bir malzemeye gerek yok. Kullanacağımız hamurlarımız ten rengi hamurumuz, kahverengi hamurumuz, siyah hamurumuz ve beyaz hamurumuz. İşte birkaç marzipan seti, neşter, birkaç küçük kürdan ve başını biraz büyük yapacağımız için küçük bir strafor parçası. Evet, şu maymuncuğu yapacağız. Gene ben her zamanki gibi yapacağım şeyi önüme alıyorum. Gene dediğim gibi her zaman oran, orantı çok önemli. Yani vücut orantısına mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela burada bakın maymun çok tatlı ama maymunun vücudu kafasının neredeyse yarısı kadar. O yüzden bu çok önemli. Eğer biz bu kafayı küçük yaparsak, hani hamurum az kaldı küçük yapayım dersek bu maymun maymun olmaz, başka bir şey olur. O yüzden benim için şu detaylar çok önemli. Mutlaka yaparken de bunları göz önünde bulunduruyorum. Şimdi ilk başta vücudumu yapacağım. Vücudum için yani her zamanki gibi aşağıdan yukarı başlayarak ayak, gövde, kafa diye devam ediyorum. Ayakta duran bir figür değil bu. Oturan bir figür. O yüzden vücudunu yapacağım. Ayaklarını sonra yanlarına ilave edeceğim. Ama ayakta duran olsaydı önce ayaklar sonra gövde, kafa diye devam edecektik. Şimdi bir parça hamur aldım. Bu yaklaşık böyle minik bir ceviz büyüklüğünde. Yoğurdum. Bakın. Yoğurdum ya. Sonra elimle şunu şöyle yapıyorum.
Bakın armut gibi vücudu yapıyorum. Bu vücudu bütün hayvanlarda, hatta insanlarda göbekli vesaire yaparken her zaman şunu kullanıyorum. Destek aldım. Bu bizim gövdemiz. Bakın şimdi şu an armut gibi oldu. Bunu buraya koyuyorum ve şu şekilde biraz elimle bastırıyorum. Bunu yapma amacım, bakın şu anda sırt ve göbek oldu. O yüzden şu şekilde biraz oyuntu veriyorum. Evet, gövdem hazır. Şimdi herhangi bir hamur kullanmadım. Yani farklı bir hamur kullanmadım. Tek bir hamurla, Ovalette'nin tek bir hamuruyla hem kaplama hem de figür yapıyorum. Herhangi bir katkı maddesi kullanmıyorum. Başka bir hamur da kullanmıyorum. Çünkü hamurun yapısı o kadar güzel ki hem kaplamaya elverişli hem de figür yapmaya elverişli. O yüzden tek bir hamurla her şeyi yapabilirsiniz. Ben çok beğeniyorum. Çok da severek kullanıyorum. Şimdi gövdemiz hazır. Kafamıza geçeceğiz. Kafamızı, gövdeyi şöyle yatırdım. Biraz kurusun. Kafayı yapıncaya kadar kurusun istiyorum ki üzerine ağırlık gelecek ve üzerine aslında büyük bir ağırlık gelecek. Bir tık kurusun. Şimdi tekrar kahverengi hamurumu aldım. Kafamızı yaparken vücudumuzun iki katı kadar büyük hamura ihtiyacımız var. Bu çok önemli. İki katı kadar büyük bir hamur aldım. Şimdi buna şöyle yaparsam tam istediğim büyüklük olmayacak ve şey olacak. Daha büyük hamur kullanırsam da çok ağır olacak. O yüzden biraz ben bunu straforla kafamı destekleyeceğim hem de büyüteceğim. Şimdi straforum. Hamurumu şöyle yaptım. Hamurumu, suyumu sürdüm strafora yapışsın diye. Bakın şu şekilde. Arkadan birleştiriyorum. Yuvarlıyorum. Parmak izlerimi yok etmeye çalışıyorum. Evet. Kafamda hazır. Bakıyorum. Evet. Şimdi kafamı da kısmen şuraya bırakıyorum. Biraz o da kurusun. Şimdi geldi ayaklarına. Straforumu aldım. Bir tane uzun kürdana ihtiyacım var. Birazcık ıslatıyorum. Birazcık suyunu alıyorum. Şimdi ayağı yerleştireceğim. Ama önce vücudumu destekliyorum. Bakın çevirerek vücuduma zarar vermeden şu şekilde yerleştirdim. Evet, ayaklarını ve kollarını yapacağım. Güzel bir kuyruk yapacağım. Bu arada kafamız da kurumuş olacak. Sonra kafayı devam ettireceğiz. Şöyle koyayım bunu.
Evet, yarısını kollar için, yarısını ayaklar için yapacağım. Şimdi uzun bir silindir yapıyorum ayaklar için. Ayaklar bir tık kalın olacak, kollar biraz daha ince olacak. Buna dikkat ediyorum. Ayaklar için şu iyi. Bakın eşit şekilde yaptım. Evet, ayakları bu şekilde yaptım. Şimdi iki eşit parçaya böleceğim bunu. Şu şekilde böldüm. Bakıyorum eşit mi? Eşit. Şimdi kolları da hazırlayayım. Ondan sonra elleri yapacağım. Kolları ayaklardan bir tık ince yapacağım. Evet. Ve tabii ki de kollar daha uzun olacak vücuttan, bacaklardan. Şu şekilde iki tane de eşit kol yaptım. Şimdi önce ayakları bir tık daha uzatmak istedim. Biraz kısa gözüktüler gözüme. Şimdi bir dakika. Bunu yapmadan önce ayaklar da biraz beklesin. Şu göbek kısmını biraz ten rengiyle kapatacağım. O yüzden bir parça ten rengi hamur aldım. Şöyle ince açtım. Şöyle bir kesiciyle kestim. Yanındaki pislikleri kapatıyorum. Biraz ovalleştiriyorum. Bakın burada bunu yapmak istediğim şu. Göbeğe bir şey vermek. Şöyle tam göbeğin ortasına bunu yerleştirdim. Şimdi kollarını ve ayaklarını yerleştireceğim. Ayaklarını yerleştireceğim yere suyumu sürdüm, yapışkanımı. Bakın şu şekilde Ayaklarımı yerleştirdim. Biraz şuradan kesiyorum. Evet, ayakları yerleştirdim. Şimdi kolları da yerleştireceğim. Kolları da bu şekilde yerleştireceğim. Fakat şuralarını biraz verev yapıyorum ki kola daha iyi yapışsın. Şimdi kolunu da yerleştiriyorum. Şu şekilde. Bunu da çok az kolları kesiyorum. Şöyle çok az keseceğim. Evet. Şimdi kolları hazırladım. Şimdi elleri hazırlayacağım. Eller için gene biraz ten rengi hamuruna ihtiyacım var. El ve ayaklarda. Biraz daha alayım. Çok ince açmıyorum. Biraz eller kalın olsun. Şimdi ayaklar için şununla iki tane ölçü alacağım. İkisi eşit olsunlar hem de. Şimdi bunlar yuvarlak ya. Şunları azıcık elimle şöyle şey yaptım. Şu kıvama getirdim. Şimdi parmak böleceğim. Önce baş parmağını şu kıvamdan şu şekilde baş parmaklarını ayırıyorum ilk başta. Bunları insan eli yaparken de aynı şekilde yapıyorum. Evet, biraz şöyle elimi silgi gibi kullanıp kenardaki fazlalıkları temizliyorum. Hem de bıçak izlerini yok ediyorum. Evet, biraz şuraları bastırıyorum. Şimdi geri kalan kısmı 4 eşit parçaya bölüyorum. Yani 4 parmak çıkaracağım. 1, 2, 3, toplamda 4. 1, 2, 3, 4. Evet, bakın. Çok az elimle gene bunları parmakları bozmadan, çok da hava da sıcak, vücut sıcaklığıyla da iyice eriyorlar. O yüzden çok fazla oynatmadan şu şekilde azıcık o bıçak izlerini yok ediyorum.
Çok azıcık böyle tombik tombik. Evet. Bakın şu şekilde bunları ayaklara yerleştireceğim. Gene yapıştırmak için su kullanıyorum. Herhangi başka bir şey kullanmanıza gerek yok. Suyla gayet iyi yapışıyor. Evet. Bakın ayaklar hazır. Aynı şekilde elleri de yapacağım. Şimdi temin ayakları şöyle büyükle yapmıştım. Şimdi biraz daha küçükle yapacağım. Eller biraz daha küçük. Gene yuvarlak. Azıcık elimle şöyle ovalleştiriyorum. Biraz bastırıyorum. Gene aynı. Önce baş parmak çıkarıyorum. Sağlı sollu. Şimdi bunu yaparken bir de dikkat edin. Genelde baş parmağı çıkarıyorlar ama bazı figürlerde bir bakıyoruz iki elde baş parmaklar hep böyle. Mesela aslında öyle değil. Baş parmaklarımız ortada. O yüzden bunu yaparken ben hep eşit şekilde parmakları çıkarıyorum ki sonradan saçma bir görüntü olmasın. Hani baş parmaklar biri sağda biri solda gibi. Azıcık yumuşattım. Şimdi 4 eşit parçaya bölüp parmaklarını çıkartıyorum. Çok fazla oynamayacağım. Çok minikler, çok da sıcak. Bu şekilde sürdüğüm yere bakın. Gene. Evet, baş parmaklar içte gelecek şekilde yerleştirdim. Çok da şeker olmaya başladı. Şimdi kafasını koyunca zaten çok daha güzel bir şey olacak. Bakalım kafası da böyle olacak. Gayet iyi. Şimdi bu bir yandan kuruya dursun. Biz de yüzünü yapalım. Şimdi yüzünde gözleri biraz oyuntu vereceğiz. İçini dolduracağız. Oyuntu vermemin sebebi de gözleri üst üste koyup böyle pörtlek göz yapmamak. Yani biraz daha doğal olsun. Biraz daha göz içten çıksın. Önce gözleri yapacağım. Gözlerin biraz üstüne de ağız ve burnu yerleştireceğim. Evet. Şimdi en temiz, en düzgün, en pürüzsüz kısmı seçiyorum. Marzipan setimin şu başıyla. Gözler aslında bayağı büyük. Ama yüzün burada baktığım zaman yüzün yarısının altında. O şekilde düşünüyorum. Ve şuradan ve şuradan bakın. İki tane iz aldım ama biraz oynattım.
Şu şekilde gözlerimde istediğim büyüklük bu. Evet. Şimdi beyaz hamurumu alıyorum. Beyaz hamurumu aldım. Buna uygun sanırım şu. Şimdi gene içine su sürüyorum ve gözümü yerleştiriyorum. Diğerine de yerleştiriyorum. Bakın şu şekilde yerleştirdim. Şimdi siyahını yapacağım. Gene siyahını yaparken de bu göz bebeğinden biraz daha küçük bir yuvarlak yapacağım. Şununla yapabilirim. Evet. Tam ortaya ve yukarıya yerleşecek şekilde şunu ve bunu bakın aşağıya yerleştirmiyorum. Yukarı. Yukarı tabana bakacaklar. Evet. Şimdi sıra geldi ağzımıza ve burnumuza. Evet. Gene ten rengi hamur kullanacağım. Biraz büyük bir hamur kullanacağım. Bakıyorum. Evet, sanırım. Şöyle göstereyim size. Minik bir ceviz gibi düşünebilirsiniz. İyice yoğuruyorum. İyice yumuşattım. Biraz ovalledim. Ve şöyle bakın. Şu şekilde ortası bombe gelecekmiş gibi yapıyorum. Bakın. Elimle de silgi gibi siliyorum. Şimdi burada ne yapacağız? Buna ağız açacağız. Aynı eski videolarımızda vardı, bölümlerimizde. Minnie Mouse'a nasıl ağız açıyorduk? Aynen buna da bakın. Şimdi tam ortadan değil, ortanın bir altından şu şekilde bir ağız çiziyorum.
Bakın şu şekilde bir ağız açtım. Çok fazla derin yapmıyorum ve kullandığım aletin izini fazla bırakmamaya çalışıyorum. Sonra da elimle silgi gibi siliyorum. Şimdi şu şekilde açtım. Sonra buna bakın şöyle göstereyim. Şuraya böyle biraz dil çıkaracakmış gibi yer açıyorum. Buraya birazdan dil koyacağım. Sonra şurayı bakın şöyle azıcık elimle dudak payı gibi, böyle dil payı gibi bir şey yapıyorum. Şurayı şöyle. Şimdi şu aletin arkasıyla iz bırakmadan rahatlıkla yapabiliriz. İzleri görmek istemiyorum. Evet. Şimdi şu iki yanağına gamze atacağım. Şu aletimin şu kısmına bakın. Şuraya ve şuraya iki tane şey yaptım. Yuvarlak attım. Evet, şimdi şurada bir bakıyorum. Azıcık şu şekilde yapıp bakın şu şekilde yerleştireceğim ağzımı. Tamamdır. Baktım istediğim gibi. Şimdi şu şekilde bir tık gözün üstüne gelecek şekilde yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştirdim. Biraz şu aşağıdan şuradan biraz bastırıp bunu biraz yapıştırmam gerekiyor. Çünkü yoksa tutmaz. Hem de biraz daha böyle ağız daha içeriden geliyormuş gibi daha orijinal olur. Yani ağza derinlik vermiş oluyorum aslında. Derinlik verdim. Tekrar gamzelerini biraz belirginleştiriyorum. Evet. Ağzı tamam. Ağzının içine çok minik bir dil yapacağım. Şöyle minik bir parça alıyorum. Şuraya azıcık su sürüyorum. Elimle biraz yapıp şöyle tutup Şuraya bir dil yapıp azıcık şöyle de bastırıp bu dilin ağzındaki çizgiyi veriyorum. Evet. Şimdi minik bir burun yapacağım. Üstüne. Evet. Şimdi şöyle minik bir burun yaptım. Üstüne koyuyorum. Ondan sonra setlerimin şu ucuyla şu burnuma böyle bakın burun deliği gibi iki tane delik koyabiliriz. Şöyle iki tane de delik koydum. Evet. Kafam hazır, burnum hazır. Bir tek kulaklar kaldı. Ondan sonra da bitireceğiz. Kulaklar için iki tane kahverengi hamura ihtiyacım var. Gene açıyorum. İki tane kahverengi aldım. Şimdi bunun ortasına iki tane ten rengi yapacağım. Şurada açılmış hamurum var. Şu olur. Evet. Şu şekilde. Gene biraz suyumu sürüyorum. İki parça kulağımı hazırlıyorum. Bir tık parmağımla bastırıp böyle bu kulağa şey efekti vereceğim. Şöyle bakın. Hani ortası boşmuş gibi, yuvarlakmış gibi bir tarafını bastıracağım. Ondan sonra kulağıma yapıştıracağım. Şimdi kafamız hazır. Fazlasını keseceğim. Şuradan kestim. Şu şekilde.
Evet. Kafayı yerleştirdim. Şimdi kulakları yerleştireceğim. Kulakları yerleştirirken büyük ya, kürdan kullanacağım. Tam kullanayım. Şimdi tam gözlerin şurasına yapmışız. Evet, bunu da ben şimdi şuradan ayarlayayım, sonra size göstereyim. Bakın şu şekilde iki tane kulak yeri ayarladım. Şimdi sonra kulaklarımı buradan şu şekilde yerleştirdim. Biraz elimle düzeltiyorum. Evet. Şimdi kaşlarını yapacağım. Ondan sonra birkaç tel saç yapacağım bu maymuncuğa. Ondan sonra figürümüz hazır olacak. Şimdi çok minik kaş yapacağım. Çok minik hamur aldım. Elimle şu şekilde yaptım. Şimdi bunu eşit iki parçaya böleceğim. Sağ ve sol kaş olarak yerime yapıştıracağım. Neredeymiş? Şurada ve şurada. Şimdi ben önce şuradan yapıştırayım, sonra size göstereyim. Evet, kaşlarını da şöyle aşağı bakıyormuş gibi yaptım. Şimdi birkaç tane de saç yapacağım. Saçı da gene şu şekilde elimle uzatıyorum. 3 tane parçayı yan yana getireceğim. 2 oldu. 3 oldu. Biraz yapışkan sürüyorum şuraya. Bakın. Bu şekilde yerleştirdim.
İlk maymuncuğumuz hazır. Nasıl mı yaptık? Önce kahverengi, siyah hamur ve ten rengi hamur kullandık. Aşağıdan yukarı doğru devam ederek önce gövdemiz, ayaklar, kafa, sonra tekrar birleştirme yaptık. Ondan sonra yukarı doğru devam ettik. Yüzümüzü, kulaklarımızı oluşturduk ve bu sevimli maymuncuğumuz hazır.